Galatasaray'ın savunma hattını güçlendirecek yeni bir isim. Bugünkü video, burada görmeye alışık olduğunuzdan biraz farklı. Bugün Galatasaray için iyi bir takviye önerisinde bulunacağım. Portekiz futbolunun öne çıkan isimlerinden Robson Bambu, şu anda bir defans oyuncusuna ihtiyaç duyduğumuz bu dönemde Galatasaray için iyi bir alternatif olabilir. Şu anda Braga'da oynayan yirmi yedi yaşındaki Brezilyalı oyuncunun piyasa değeri oldukça uygun. Galatasaray'ın onu transfer etmesi için üç milyon euro yeterli. Robson Bambu, Santos, Corinthians, Nice gibi takımlarda forma giydi ve iki bin yirmi dörtten beri Braga'da oynuyor. Şunu hatırlatalım. Şu anda onu Galatasaray'a bağlayan herhangi bir gelişme yok, bu sadece benim kişisel önerim. Eğer kanalda bu tarz videoları daha fazla görmek istiyorsanız, abone olmayı unutmayın.